Selamlar arkadaşlar. Beklenen Tides of Torment D L C geldi. Bugün sizlerle birlikte Slaanesh Lord'u olan Dechala ile oynayacağız arkadaşlar. Lord'un bir özelliklerini kısaca bir göz atalım. Artı bir silah vuruyormuş. Ee, güçlenebiliyormuş arkadaşlar. Diğer lordlardan yüzde on kadar deneyim çalabiliyor. Savaş sonrası eşya talep etme şansı varmış yüzde yüz elli. Evet, silah gücü de yüzde on falan şey yapıyor, belli, belli söylenmiş. Şimdi en zorlu oynayacağız arkadaşlar. Sefer zorluğunu efsanevi de muharebe zorluğunda çok zor yapacağım. Kısacası en zor ayarlarda oynayacağız. O zaman başlayalım arkadaşlar serimize.
Deep within the Chaos Wastes, a monolith of marble extols the beauty and the terror of Dechala, the darkly radiant malice which none can withstand. Whatever and whomever she desires is hers to ruin and corrupt. Her whirling madness has driven her across the known world. Her serpentine form strikes fear into the hearts of the dragons themselves, and she shall be denied no longer.
In sweet surrender or bitter misery, I shall have them all.
Evet arkadaşlar, efsanevi zorlukta Slaanesh Lord'u Dechala ile oynuyoruz. Şimdi hemen bir savaş yapalım isterseniz. Zaten bize bir kampanya görevler falan verecek. Düşmanla çarpışın. Evet, şuradaki bir hemen gölgede <laughs> arkadan vuranlarla bir çarpışalım.
Dechala.
Ordumuz bu şekilde. Mızrakçılarımız var. Kılıçlı piyademiz, hibrit adanmışlar, arbaletli şampiyonumuz var.
I will pave my path with ruin.
Savaşımızı gerçekleştirelim. Evet, bu savaşı manuel yapacağım arkadaşlar. Hem bir lordumuzu falan incelemiş oluruz.
Güzel bir manzarada savaşımızı gerçekleştireceğiz.
Favored champion.
Şimdi şöyle yapalım. Evet, mızraklı birliklerimizi kanatlara koyalım arkadaşlar. Süvari birliklerine karşı ortaya da kılıçlı birliğimizi koyacağız.
Marauders! Endless craving.
Ve savaşı başlamadan önce bir lordumuzu falan inceleyelim.
We crave more.
Evet, bir tane canavar piyademiz var. Piyade bonusu olan bir birlik.
A capricious decision.
Evet, Dechala'mız bu şekilde.
Pleasure is reserved for the strong.
Lordumuz. Yani tasarım falan güzel yapılmış aslında. Beğendim açıkçası. Slaanesh zaten ırkının ben ordusunu beğeniyorum. Ara sıra multiplayer falan oynuyorum. Beğendim ordulardan biri.
Dechala!
Savaşımıza başlayalım. Evet, ordumuzu ilerletelim.
I shall kill them at their most passionate and make a necklace of their flashing eyes.
İlerletirken de bir lordumuzun özelliklerine bakalım. Büyülerine falan var. Evet, Slaanesh Hamdi. Yakın savunma otuz altı. Buff veriyor arkadaşlar bu. Yıkım dansı da buff. Canavar piyademizin herhangi bir şeyi var mı? Onda var herhalde. Güçlendirme şeyi var sanırsam.
Dechala!
Evet, kanattan şimdi bir tane süvari geliyor. Bunu bir mızrakçı modunu keselim.
Consume them! No restraint!
Şöyle.
Souls for Slaanesh!
Evet, kılıç piyademizi de alalım.
Drinking pain.
Canavar lordumuza bunun önünü keselim.
Slaaneshi champions!
A killing thirst!
Buff'ımızı kullanalım. Geçerli savaşırken gösterelim.
Regale me!
Enact um the
Güzel, düşmanı bir tane birini kaçırmayı başardık. Süvarisi falan var. Canavar piyademle gerçi bunlar mızraklı saldırmam lazım.
Finding fresh souls.
Şöyle çabayla bir düşmanın menzilli birliklerine falan yapalım.
Spearmen! Make them submit! Make them submit!
Our master art.
Şu piyademizi getirelim.
Scintillating motion!
Güzel, menzilli birliği kesiyoruz.
A deathless craving!
Şu menzilli birliğe saldıralım. Ortadaki savaşı almak üzereyiz.
To satisfy the craving.
Menzilli piyademiz sayesinde. Çok güzel.
Champions of Slaanesh!
Geçerden düşman lordunu kaçıracağım ama bir tane süvari geliyor uzaktan.
The blades turn!
Şurada bir tane mızrak birliğim olması lazım. O mızrak birliğini geri getireyim.
Endless craving!
Şu tarafa doğru.
My spine shivers!
Neyse, en azından şunu tutarız. Bir tane Gücümüzü kullanalım burada.
Vermin! Lacerate them!
Ya bunlar öldü gibi. Şimdi Dechala'yla gölge arkadan vuranı kapıştıralım.
Dechala!
İkisini kapıştıralım arkadaşlar. Şöyle sinematik gösterelim.
The sweep of blood!
Arkadan vuran kaçıyor.
A killing thirst! Murderous cravings!
Evet, bu savaşımızı kazandık arkadaşlar. Evet, ilk savaşımızı kazandık arkadaşlar. Şimdi bu ne yapalım? Esirleri yutalım var. Ordunun ikmalini yüzde iki buff veriyor. Esirlere hükmedin. Ee, savaş odaklı gideceğim. Esirleri yutacağım arkadaşlar.
I shall sate my many hungers.
Ordumuza bir ikmal yapalım. İlk savaşımızı kazandık. Ödülümüzü de aldık. Şimdi yetenek puanını harcayacağım.
The acquisition of lands is the surest path to supremacy.
Yetenek puanımı harcayalım.
Dechala.
Şimdi yani hücumu iyi bir ordu. Ben şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle hücumu artacak bir özellik yapayım. Evet, hızlı yüzde on iki artıyor ağırlıklı. Bunu bir araştıralım.
My power for his glory.
Şimdi bakalım teknolojide. Hmm. Yörüklerden gideriz. Prensin koruması. Birliklere. Şimdi prensin koruması yapalım. yüzde beş direnç veriyor. Kuvvetli dövüşleri yaptığımız zaman da liderlik artıyor diyor. Moral yükseltti anladığım kadarıyla. Biz şu an e, şu prens korumasından gidelim.
My thralls shall die to make it true.
Çünkü zor açılacak. Evet, bir tane de sağlam bir yer geldi. Onu da ordumuza dahil edelim.
I craved their pitiful cries.
Ve yakın dövüş uzmanı diyebiliyorum bunda.
More to gaze upon. I bring the gift of darkness.
Evet, bina geliştirmemiz mevcut. Şimdi bina geliştirmesi yapalım. Halihazırda bir yağmacı hisarımız var. Onun yükseltmesini yapabiliriz. Musibet yenilikleri yapalım. Evet, Slaanesh adanmış yağmacıları e, üretmemizi sağlıyor. Bunu araştıralım. Tarikat yükseltmemiz mevcut diyor. Ee, burada ayinler var. Mürit imtihanları. Slaanesh yüzleşmesini beş artırıyor. Buraya ne yapalım acaba? Tarikat kumpasları. Cezbetme.
Nüfus hazırlığı yapabiliriz. Aynen, bunu da harcayayım. Şimdi biraz da ordu basacağım arkadaşlar.
The denied one.
Yani şey uzak kaldığımız için. Neyse, o zaten bir yerleşim ele geçiyor diyor. Daha geçti. Şuraya ele geçeceğiz. Ee, kazanırız diye tahmin ediyorum.
Obey and
Bakalım. Kesin zafer. Bu savaşta manuel yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi ordumuzu dizelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yine mızrakçıları falan kanatlara koyalım.
Dechala.
Kanatlardan süvariler falan gelebilir.
Souls for Slaanesh! Marauders of Slaanesh!
Şöyle kılıçlı piyadelerimizi ortaya, arkasına da menzilli bir piyade koyalım.
Bring us souls! Slaaneshi crossbow.
Canavar piyademiz bir kanatta kalsın.
My spine shivers.
Dechala Lord'um ee, burada olabilir aslında, buraya koyabilirim. Evet. Druchii de yakın dövüş uzmanı.
Druchii anointed!
Şu kanada koyacağım.
I honed for murder.
Şimdi savaşımızı başlatalım o zaman. Bakalım düşman birliğine ortadan geliyor.
They will kneel with legs cut at the knee.
Şöyle yapalım. Bizi bir ilerletelim ordumuzu.
They will grovel with guts around their neck.
Kanatlardan sararız. Orada aslında ikiye de bölebiliriz aslında. Şöyle yapalım. Şu orduyu ikiye bölelim. Sağ sol diye.
The high ground is yours, Commander. Be sure to use it to best advantage.
Tamam, tepe zaten bizde.
Stalk and glide.
Evet, sinematik göstereyim size. Hemen saldıralım bunlara.
We hunt! We hunt!
Biraz fazla menzilleri falan var gibi geldi.
Without
Dechala!
Evet, şu kanattan da bir saldıralım ama ölmüş zaten.
Marauders of Slaanesh!
Tamam, bunlara bir saldıralım.
Sensations must flow.
Evet, Dechala bir askerlerimize buff verelim arkadaşlar.
Dechala! Grace, protect your children. So tempted.
Şu şeye saldırabilirim aslında. Üstüne.
For honor!
Şuradaki menzili biraz daha yanaştırayım.
Sworn servant.
Sağ kanadı buraya aldık gibi.
True servant of darkness.
İşte goblin okçularını falan vuruyoruz. Tamam, burayı alırız gibi geliyor.
Sate your desires.
Yakın dövüş uzmanı var.
He desires death!
Onu da savaştırıyorum burada.
Journey on. More! More!
Evet, diğer tarafta Dechala'yla arkadaşlar. Goblin okçularına falan saldırdım.
The blades turn! Cleanse flesh!
Tamam, burada birilerine buff veriyorlar anladığım kadarıyla.
No restraint.
Arkadan mı saldırayım?
Murderous cravings!
Goblinlere. Buff vereyim kendi askerlerime.
Dance! Let the mask be jealous.
Güzel. Kanatta şöyle bir saldıralım.
Druchii anointed!
Make them submit.
Slaanesh's sword of night!
Aa, burası gibime geliyor ya burayı.
The blade surges!
Regale me!
Tamam, burayı aldık gibi.
Pain and despair!
Okçularla iyi vurduk. Şimdi arkadan saldıralım buraya.
Sensation! The sweep of blood!
Arkalayalım. Geçelim aslında şu kaçan şeyleri kovalayabilirim okçularla.
A killing thirst!
Heh, şuradaki birliğimi getireyim.
Slaaneshi crossbow.
Mızrakçı birliğimi.
Finding a victim. I thrum with anticipation.
Burayı da aldık gibi. Düşman birlikleri kaçıyor. Kaçanları kovalayalım diye diyordum. Kazandık. İkinci savaşımızda kazandık arkadaşlar. Bu yerleşim yerini de ele geçirdik arkadaşlar. yedi köle kazandık. Burada köle kampı olarak inşa işgal edelim.
It will not last for long.
Evet, görevimiz başarılı. yetmiş beş köle verdi bize. Bir de beş yüz altmış iki para verdi. Halihazırda yetenek puanı kazandık. Onu kullanalım. Şöyle harcamalıyız yetenek puanları.
Dechala.
Anı yıkımı zaten araştırmıştık. Bize yüzde on iki hız özelliği veriyordu. Yıkıcı hücumu araştıracağız. Hücum bonusu yüzde on artı on beş. Çok güzel. Bunu araştıralım.
They will die to witness me thus.
Başka şimdi ölüm dansı var. Yakın saldırıyı artıran dört artırıyor. Yakın saldırı. Bunu yapalım. Burayı halihazırda yaptık değil mi? Tamam, ele geçirdik.
Slave of indulgence.
Buranın binalarını bir yapmaya çalışalım. Bakalım artırabiliyor muyuz? Yok, yapılmıyor. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Biraz birlik yetiştireceğim.
Daughter of excess.
Şöyle bir güçlendirelim. Yeni birlikler falan basalım. Ee, iki tane mızrakçı var aslında. Ben şunlardan basayım. Sıkışık bir yerde basacağım arkadaşlar. Diğer tur zaten hazır olacaktır. iki bin iki yüz paramız var. Her türlü bin beş yüz civarı paramız geliyor. Halihazırda bir görevimiz var mı? Ona bakalım. Eyalet ele geçir. Nereye gidiyor? Bakalım. Katay üç bölgesi. Tamam. Bu turda sonlandıracağız. <clears throat> Pardon.
Turumuzu atladık arkadaşlar. Ordumuza iki tane birlik daha ekledik.
Long for me in terror.
Şimdi halihazırda bir görevimiz var. Onu yapacağız. Eyaleti ele geçirelim. Doğrudan sahiplik görevi. Tamam. Ee, buradan hangi eyalete saldırabilir? Şu aş, aş, ama kertenkele adamların şeyi herhalde. Şuraya saldırabiliriz. Bakalım ya. Yeşil evler aynen buraya saldıralım. Zaten bize düşman da olması lazım. Haritadan bakayım. He, zaten onlara saldırmıştık. Şimdi bu orduyla arkadaşlar buraya saldıralım.
Freedom is power.
Ha, diğer tura atlayacak galiba sanırım anladığım kadarıyla. Ee, o tura kadar acaba şey yapabiliyor muyuz?
Bow down.
Birlik yetiştirebiliyoruz. Yok, yetiştiremiyoruz. Ee, turda geçeceğiz o zaman.
Lower.
Turda geçelim arkadaşlar. Diğer tur Güney Karakonu'na bir saldırı düzenleyeceğiz. Dechala'yla. Turumuzu bir hızlandıralım. Teknolojimizi araştırdık arkadaşlar. Fiziksel direnç yüzde beş artıyor. Şimdi araştırmamıza devam edelim. Burada ne yapabiliriz? Bakalım kuvvetli dövüşçüler. Liderliği artıyor diyor. Sinir, sinirli yakınlık.
Evet, menzilli bloklama şansı veriyor. Muhteşem kıyamet atlası diyor. Ee, piyade yapsak daha mantıklı şu an. Ordumuzun çoğunluğu piyade. Şu sinirli yakında yapacağım. Yakın savunmayı beş yapıyormuş. Tamam, bunu araştıralım.
I ache for this.
Şimdi yıkıcı hücumu araştıracağım arkadaşlar. Hücum bonusu bize artı altı veriyor. Yapalım. Tamam, ordumuz zaten halihazırda hazır. Şimdi bu güney kadar karakoluna bir saldıralım arkadaşlar.
I follow my passion.
Evet. Şimdi yozlaşmış birim yapacağım. Seçeceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım bu Goblin kurt sürenler. Bunları yozlaştırabiliriz. Güçlü birliklerini yozlaştırmaya çalışacağım. Başka hangi birlikleri? Üç kılıçlı birlik fena değil. Onu bir yozlaştıralım. Dört tane birim seçebiliyorum. Ee, aynen bunları yapalım. Menziller çok da şey değil. Savaşımıza girelim arkadaşlar. Ordumuzu bir dizelim arkadaşlar.
A capricious decision.
Böyle mızrakları kanatlara koyalım.
Marauders of Slaanesh!
Evet, orta taraf full şey yapacağım.
Bring us souls!
Kılıç piyademizi şöyle bir yerleştirelim. Böyle. Ee, menzilliklerde merkeze koyalım.
Agonizing anticipation.
Dechala şöyle bir ordunun sol tarafında, diğer
Druchii anointed!
diğer ordumuzu sağ tarafa koyalım.
Gifted champion!
Arkasına da arkadaşlar canavar piyademi koyacağım. Savaşımıza başlayalım. Diziliğimiz tamam.
Slaaneshi champions!
Ordumuzu bir ilerletelim. Bakalım düşman ordusunda kimler var?
It will happen.
Evet, bir tane goblin kurt sürenler var. Canavar süvari, okçular falan var. Şöyle yapalım. Halihazırda zaten mızrağımız var. Şunu önünü keselim mızrakçımızla.
It pleases Slaanesh.
Diğer mızraklarımızı da şöyle ön tarafa getirelim.
Spears finding fresh souls.
Güzel, bunun önünü kestik.
Without question.
Şu yakın dövüş lordunu da şöyle bir
The pall spreads! With abandon!
sürüyü bir yakaladık arkadaşlar. Kılıçlı birliklerimizi önden sallayalım.
Drinking pain!
Sağ sağ.
Serving the pact.
Okçularımıza, piyademize destek verelim arkadaşlar.
Slaaneshi crossbow.
Spearmen! It brings souls.
Güzel. Sürüsü kaçtı.
Druchii anointed!
Şimdi buradaki birlikleri şu kanattan saldırtacağım. Canavar piyademiz girdi.
Let us slaughter!
Evet, bunlar bunu alacaktır. Şimdi canavar piyademi çekeyim.
I honed for murder.
Bir dakika.
Champions of Slaanesh!
Şöyle arkadan saldıralım bunlara.
The cherished chosen.
Dechala'yı getirelim arkadaşlar.
I see
Ordumuza bir buff versin, büyü yapalım.
Irrefutable.
Evet, sağ kanadı koruyor.
Marauders!
Glorious
Dechala'da bir ordumuza buff falan verelim.
Dechan! Your claws dance!
Büyülerimizi gerçekleştirelim.
Your fangs sing.
Evet, kolay bir zafer oldu bizim için. Evet, bu yerleşimleri ele geçirdik arkadaşlar. yedi tane köle kazandık. Buradaki köle kampı inşa edelim.
Eyes down. You shall not look up.
Güzel. Yetenek puanı kazandık arkadaşlar. Onu kullanalım hemen.
Dechala.
Şimdi yıkıcı hücum yapmıştık. Kaan derili yapacağım. Zırhı artı yedi artıran bir yetenek. Bunu araştıralım arkadaşlar.
They will die to witness me thus.
Bir tane daha yetenek puanı var. Onu da araştıracağım. Bunu yapmamışım biz de. Bunu yaptık. Tamam. Bina geliştirmemiz mevcut. Şimdi bu güney kolalı karakola ne inşa edelim bakalım. Ee, aslında bize bir ekonomi binası yapılabilir. yirmi altı otuz diyor köle nüfusu. Şu, bir dakika, bu ne? Oymacı kafesleri pazardan gelir otuz üç. Tamam, bunu yapalım. Evet. Burada bölümü sonlandırıyorum arkadaşlar. Efsanevi zorlukta Slaanesh, e, Lord Dechala ile oynadık. E, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İleride Yüce Elf Lord'u Aislin'i çekeceğim. E, yine no, no, yani bilmiyorsam Norscalar'a gelen Sayıl Lord'da var. Onu da çekeceğim. Efsanevi zorlu, zorlukta oynayacağız. Evet, yorumları eksik etmeyin arkadaşlar. Beğenileri eksik etmeyin. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.